Bu servis tabaklarını kim sipariş etti?
Ee, ben sipariş ettim.
Bana sordun mu peki?
Evet sordum. Hatta size özel katalog gösterdim siz de.
Azra, bana hikaye anlatma.
Serap Hanım, biz sizinle bunu konuştuk. Hatta siz de müşterilerin servisi eksik olmasın ben başka bir şeye karışamam dediniz. Yani lütfen sorduğunuz sorunun cevabını siz de dinlerseniz eğer.
Bak, birçok konuda burada başına buyruk davranıyorsun. Kabul et, buranın sahibi sen değilsin.
Tabii ki burası benim değil. Ama ben işimi sahiplenirim çünkü bu benim mesleğim.
Kolay gelsin. Ya toplantınızı bölüyorum ama benim Azra'yı kaçırmam lazım anne.
Aa, nereye?
Gidiyoruz.
Ya olur mu canım öyle şey? İşim var benim.
İşim bugün yok. Sen şirketten izinlisin.
Öyle mi?
Anne kolay gelsin.
Cenk nereye?
Hayat beklemez anne. Kolay gelsin.
Cenk olur mu öyle şey ya?
Gel buraya.
Ya Cenk nereye?
Ya gel arabaya bin sen.
Ya söylesene nereye gidiyoruz? Ayrıca ben bu kılıkla mı gideceğim?
Evet sen demedin mi ansızın beklenmedik şeyler olsun diye? Gel işte.
Dedim de bu şekilde mi yani?
Evet bu şekilde. Bak her şeyi düşündük. Yeme, içme, kıyafet her şey var burada. Mert'i de düşündüm bu arada. Giderken onu da alacağız buradan. Gel.
Ama nereye?
Abi sen bagajdan sandalyeleri çıkart. Ben de mangalı alayım. Yetmezmiş gibi bir de üstüne çalış. Çırpı toplarımı Azra'cığım sen de çeşmeye kadar gidip de şu domatesleri bir yıkarsan.
Ne domatesi ya?
Ne demek ne domatesi ya? Bildiğin domates.
Oğlum ne oluyor yine ya?
Nasıl ne oluyor? İki saattir bekliyoruz burada. Sıkıldım, hadi artık gidelim ya. Of!
Hadi gel.
Ya söyleseydin bari nereye gittiğimizi.
Ne kadar ömrüm kalırsa kalsın bir saniyesini bile sizden ayrı geçirmek istemiyorum.